Merhaba arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün çok eskiden yaptığım şehri tanıtacağım size. O kadar eskiden yaptım ki unutmuşum. Bakın burası otopark, arabalar park. Ha bu üstü açık araba. Bunlar böyle açılıyor. Burası bu ne lan? Mobilya. dört T L, bu iki T L. Bu halı da dört T L. Kasa. Kasaya işte mesela bir tane bundan aldınız, bir tane kömür koyuyorsunuz. Bundan aldınız, on iki elmas blok koyuyorsunuz. on iki, bunu aldınız, on iki elmas alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Böyle. Hepsini de öyle. Ne ara dolu. Burası polis merkezi, polis arabaları. İşte burada polis malzemeleri falan. Enchant basmaları için yani büyülü. Bakın. Şunu bir tek kılıç varmış. Şimdi harfinden anlamışsınızdır. Hastane. Hastanede para yok. Burası işte hastaların yatacağı yer. Burası da burası helikopter gelmesi için ama helikopteri yok ama polis merkezinin var. Onu göstereyim. Bakın. Burada helikopter var. Geliyorsunuz. Vıt diye şuruyorsunuz. Burada benim evim var. Buraya arkadaşım ev yapıyordu. Burası hayvancılık yeri olacaktı ama işte beş elmas, iki zümrüt, üç demir, iki demir blok, on altın. Bu arada hepsi tanesi altı elmas blok, on zümrüt blok. Lan. on elmas blok, yirmi zümrüt. Aman altmış zümrüt. Kasa, kasa, ikisi de kasa işte. Evim daha bitmedi.
Ya of ya, neyse sonra yapalım. Burası banka. Banka. Kasada bunlar var. Tuva- Kim tuvalet yaptı lan burayı? Burası A yüz bir. Malzeme on bir T L bir tanesi. Meyve bir T L kasa. Dondurma dediğimiz bu. Burası giriş, burası çıkış ya da tam tersi, bilmiyorum. Burası satılık arsa. İki elmas blok buraya koyun. Allah rızası için bir T L dilencilik yeri. Başka satılık bir yer vardı. Hah, şu ev. Lüks bir ev. Satılık ev. kırk beş elmas blok, yirmi zümrüt blok, on dört obsidyen, yüz elmas. Çünkü dı içinde eşyalar yok. Burayı kaydetme parası merkezi. İşte böyle. Böyle. Sevdiyseniz beğenme. Ama ben yapmadım, neyse boş verin. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.